Bak şu an Ground Zero'nun tam ortasındayız. T Grup binası. Map'in tam ortasındaki en büyük bina. Şu an çıkışları göstereceğim. Bu sol taraf Emercom çıkışı. Zaten oyuna ilk başladığında terapistin görevi de Emercom çıkışından oraya gitmeniz. Şu an şu kısım bir tane spam noktası. Burası T grubu binasının otoparkına gidiyor. Otoparkı. Buradan alttan tünele gidiyorsunuz. Burada yer altında şöyle oradan buraya uzanan bir tünel var. Tünelde de iki tane spam noktası var. Emercom çıkışı tam bu nokta. Tam şurada da bir tane spam noktası var. Burası map'in bir tane çıkışı. Genelde favori çıkış burasıdır. Emercom. Tam şu cesedin olduğu yere giderseniz çıkarsınız. Ve bu map oyunun en kolay map'i. Zaten 2 sezon önce galiba gelmiş ya da 3 sezon önce, 3 wipe önce gelmişti. Genelde yeni başlayanların oynadığı bir map. Önceden zaten 20 level altının oynaması yasaktı. Botları kapatmamışım. T grup binasını bu kez karşınıza aldınız. Sağdan yolu dümdüz devam edersiniz Nakatani çıkışı oluyor. Bu map'te iki tane çıkış var dediğim gibi. Bir Emercom çıkışı, bir Nakatani çıkışı. Map'in sağ tarafında doğarsanız bu tarafında buralarda spam noktasıdır. Burası restoran. Burası bir spam noktası. Buranın alt katı spam noktası. Map'in bu tarafına doğarsanız dediğim gibi Emercom çıkışına sizi yönlendiriyor oyun. Buradan dümdüz devam edersiniz. Arabalı çıkış var. Bu da bir görev. Galiba Screen göreviydi yanlış hatırlamıyorsam. Burada gördüğünüz siyah suyun önüne gidip 20.000 ruble verdiğinizde buradan da çıkabiliyorsunuz. Ama bu çıkışlar tek kullanımlıktır. Bir defa çıktınız, çıkış gider ya da başka bir çıktı mı o çıkış tamamen kaybolur. O yüzden sabit olan iki çıkıştan bir tanesi dediğim gibi Emercom bu taraf. Ötekisi de buradan öyle gidin. LMG, bu binanın üst katında LMG var. Bu da Proper LMG görevi. <laughs> Diğer LMG'de bu binanın üst katı gördüğünüz şurası LMG. Nakatani çıkışı da gördüğünüz gibi Nakatani binası. Hiçbir şey yapmıyoruz. Dümdüz yolu takip ediyorsunuz. Şurada otobüsün arka tarafından şöyle göstereyim ben.
Otobüsün içinden binaya giriyorsunuz şuradan. Buradan yolu takip ettiğinizde bir alt kata indiğinizde, özür dilerim, iki alt kata indiğinizde çıkış açılıyor. Zaten otobüsün yan duvarında da çıkış diye tabelalar var. Sizi gösteriyor çıkışın neresi olduğunu. Genelde insanların öldüğü kısım Tarkov'da. Tarkov'da map sonu diye bir şey yok. Her map'in bittiği yerde sniper'lar var. Siz map'i zorlarsanız, çizgisini geçerseniz sınırını, o sniper sizi öldürür. Şimdi Flare çıkışı var. Orada hiçbir işaret yok. Cesetten yeşil işaret fişeğini alıp atıyoruz. Öyle çıkıyoruz. Yine tekrar kaybolmamanız için T Group binasına geldim. T Group binasını gördünüz. Şimdi aşağı iniyorum. Burada dikkat etmeniz gereken, burada kasa var. Şu binanın tam önünde kasa var ve yanında mayın var. Sembolde görürsünüz. O mayına dikkat edin. Buradan böyle dümdüz devam ederseniz Emercom çıkışına gidersiniz. Dümdüz devam ediyorsunuz. Merdivenden yukarı çıktığınızdan Emercom şu binanın altı kalıyor. Yine bu merdivenden de şöyle yukarı çıkarsanız yine köprü üstüne bağlanıyorsunuz. Flare çıkışı burası. Bu cesette bir tane flare. Bunu slotunuza alıyorsunuz. Special item slotunuza. İsterseniz buraya da alabilirsiniz. 4'e bastık. Elimize aldık. Sinyal alanı yazıyor sağda. Onu gördüğünüzde yukarı doğru atın. Gökyüzünde gördüğünüz fişeği. Şu an buradan çıkabiliyoruz. Ama fişek atmadan giderseniz ölürsünüz.